1987 yılının Mayıs ayında oynanan Malatyaspor Beşiktaş maçında gerçekten Malatyasporlu futbolculara Galatasaray yönetimi araba veya para göndermiş miydi? İşte o gün Malatyaspor formasını giyen sağ bek Eren'in akıllara durgunluk veren açıklamaları.
Yendik, parayı aldık kardeşim.
Ne aldınız?
Yendik biz.
Hı.
Teşekkür verdiler bize.
Verdiler değil mi?
Verdiler.
Kim verdi peki abi size?
O kadar karıştırma, bilmiyorum o kadar.
O kadarı karıştırma diyorsun.
Teşekkür herkes aldı Burak ya. Almayan var mı ya?
Sen sağ bek mi oynadın o maçta?
Ha, kim vardı başka?
Hı.
Ha, Ünal vardı, Ünal da aldı. Yeni takımı yaptı.
Ünal da aldı mı para?
Ünal da vardı tabii.
Hı.
Ünal da özel nasıl?
Ne yaptı?
Ünal da vardı takımda. Büyük Metin vardı. O şey yaptı, ben bilmiyorum.
Büyük Metin mi ayarladı?
Ha. Bak bana geldi ama nasıl geldi bilmiyorum ben Burak.
Eren'den sonra o gün Malatyaspor formasını giymeyen ancak olayları gün gibi hatırlayan sol bek Şeyhmuz'la konuşuyoruz. Şeyhmuz'un sözleri de tarihe tam anlamıyla ışık tutuyor.
Teşekkür zamanında aldık tabii. Aldık biz.
Hangi, nerede aldınız mesela?
Beşiktaş'ı yendik maçı mesela.
Aldınız mı o maçta?
Tabii. Beşiktaş'ı yenmemiz için Galatasaray'dan bize 2,5 milyon adam başı prim gelmişti.
2,5 milyon yani Türk lirası.
Tabii tabii.
Ha, o zamanki parayla 2,5 milyon.
İşte Şahin parası, Doğan parasıydı yani. Malatyaspor'da bak kadroda olmayanlara dahi biz bize gelen primden mesela ne kesildi? Adam başı diyelim ki 2,5 milyon mu?
He.
O 50 bin lira veya 30 bin lira o esnada kesildi.
Kimden kesildi?
Kadroya giremeyen arkadaşlara, oradaki personellere dağıttık biz yani.